Hani söz vermiştik alemi ervahta, Belâ demiştik Elestü bi Rabbiküm sualine. Yaratıcı, rızık verici ve yegane kanun koyucu olarak Allah'tan başka ilah, önder olarak da onun Resulünden başkasını tanımayacaktık. Hani söz vermiştik. Hani söz vermiştik Erkam'ın evinde, hangi şart ve ortamda olursa olsun ilahi kelimetullah misyonunu yürütecek, musibetlerden yılmayacak, hiçbir tehditten korkmayacak, gerekirse ölümlerin en güzeline talip olacaktık. Hani söz vermiştik Akabe tepesinde, kendimizi ve ailemizi koruduğumuz gibi kanımızla, malımızla ve canımızla koruyacaktık Resulullah'ı. Hani söz vermiştik Akabe tepesinde. Doğru olan her şeyde Resul'e itaat edecektik. Rabbani davayı elden ele, gönülden gönüle, balçıkla sıvanlayan hakikat güneşini cihatsız ve şehadetsiz bırakarak lekelemeyecektik. Hani söz vermiştik Medine'de? Hani söz vermiştik dünya kardeşliğinin en güzel teşekkül etmeye başladığı Medine'de? Kıyamete kadar tüm Müslümanlar kardeş olacaktı. Ve bizler muhakkak ki müminler kardeştir fermanı ilahisine gönülden bağlanacak. Vücudun azaları gibi birbirimizin derdiyle dertlenip sevinçlerimize ortak olacak. Komşusu açken tok yatan bizden değildir düsturuna, evrensel komşuluk bildirisine kardeşliğin en alt eşiği olarak bakacaktık. Hani söz vermiştik Rıdvan'da, başımızı tutamayan ellerimizi kökünden kurutacaktık. Nemlenmemiş bir gözü, yara almamış, çile çekmemiş bir bedeni Mevla'ya sunmayacaktık. Mücadelesiz ve vuslata özlemsiz geçen bir günü yaşanmamış kabul edip, doğarken nişanlandığımız ölümle cihat masasında şehadet gömleğini giyerek nikahlanacağımız günün hasretiyle yanıp tutuşacaktık. Hani söz vermiştik. Ayaklarımızı vura vura Mekke'ye girerken, dinime, namusuma göz diken zalimler tekrar iş başına gelirse, mukaddes beldelere, Ebrehe'lere tekrar saldırırsa, biz de kanatlanıp uçacak, Mevlamızın ebabil kuşları olmaya talip olacaktık.
Hani söz vermiştik veda haccında Resulullah'a? Cahiliye adetlerini bir daha diriltmemek üzere kökünden kurutacaktık. Miras bırakılan emanetlere sımsıkı sarılacak, ahkam-ı Kur'aniyeyi tüm dünyaya hakim kılacaktık. Ahde vefa gösteremedik Allah'ım. Zihinlerdeki hatırasını çoktan silmiştik. Şehadet mi? Çok uzaktı bizden. Tanımıyorduk onu. Sözlüklerimizden bile çıkarmıştık. Çile çekmeye yanaşmadık. Öyle eğildik, öyle eğildik ki doğrulacak ne bir belimiz, kaldıracak ne bir başımız kaldı. Utanıyoruz Allah'ım. Nemlenmemiş bir gözle, yara almamış bir bedenle huzuruna varmaya utanıyoruz. Ahde vefa gösteremedik Allah'ım. Bunu biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki, rahmet deryanda ufacık bir damlayız. Yüzümüz yerde ama affet Allah'ım, affet.